Hepinize merhaba. Ben Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Fizyoloji Anabilim Dalı'ndan Doktor Öğretim Üyesi Aykut Oruç. Ve bildiğiniz gibi Dentomy'de fizyoloji, histoloji, embriyoloji derslerini beraber götürüyoruz. Bugün size birazcık Quick kitabımdan ve aynı zamanda da hızlı tekrarın öneminden bahsetmek istiyorum. Hızlı tekrar çok bu tarz sınavlar için, TUS ve DUS için çok önemli. Çünkü ben de geçtim bu sınavdan. Ben de defalarca TUS'a girdim. Ben de ne kadar yorucu bir süreç olduğunu biliyorum ve gerçekten de TUS'a hazırlanmak ve özellikle bu hazırlanma süreci, sınava kadar olan süreçler çok ama çok yorucu. Bunun da farkındayım. Çünkü birçok dersi beraber ele alıyorsunuz. Birçok dersi tekrar tekrar görüyorsunuz. Birçok dersi belki de hiç hatırlamıyorsunuz. Yeni baştan tekrar öğreniyorsunuz. Bazı dersleri iyi biliyorsunuz ama onlarda da sınavda çıkabilecek soruları aklınıza sokmaya çalışıyorsunuz. O yüzden de yorucu bir maraton aslında TUS'a hazırlanma. Ve bu yorucu maratonun sonuna geldiğinizde artık tekrar yapma isteğiniz azalabiliyor, hevesiniz azalabiliyor, beyin, vücut yorulabiliyor ve bu yüzden de hızlı tekrarların efektif olması ya da efektivitesi düşebiliyor, faydası düşebiliyor. Çünkü her ne kadar hızlı tekrar yapsanız da yanlış kaynaklardan ve hızlı tekrara müsait olmayan kaynaklardan bunu yaptığınızda beyin daha çok yoruluyor, daha çok karambole gidiyor, daha çok kaosa gidiyor. Bilgiler bir süre sonra havada uçuşmaya başlıyor. Aa o neydi, bu neydi tarzında olaylara dönebiliyor. Bakın normalde hızlı tekrar ne için önemli biliyor musunuz? Çünkü DUS, TUS gibi sınavlarda çıkan soruların neredeyse %50'sini bilerek, emin olarak daha şıklara bakmadan evet bu buydu diyerek işaretliyorsunuz. Kalan %50'si ne oluyor çözdüğünüz sorularda? Bir şekilde aklınıza geliyor. Bir yerden çağrışımlar ortaya çıkıyor. Kısa süreli hafızanızda birikiyor. Oradan alıyorsunuz hemen ve daha sonra unutuyorsunuz bile bazen bu bilgileri, değil mi? Hatta birçoğunu, bazısı bile değil. Özellikle temel bilimler kısmında ise bu oran %50'nin üzerine bile çıkabiliyor. Çünkü temel bilimler daha eski yıllarda gördüğünüz, çoğu zaman o bilgileri kullanmadığınız için paslanmış bir şekilde beynin art bölümlerine atılmış derslerden oluşuyor. O yüzden de temel bilimlerde bu yöntemleri çok iyi kullanmak gerekiyor ki sizi başarıya götürsün. Yani bilmek çok önemli ama aynı zamanda da sınavda hızlı tekrarla aldığınız, edindiğiniz kısa süreli hafıza bilgilerini veya çağrışımları kullanabilmek de çok önemli. Bu yüzden de sizin için bu Dento Quick kitabını yazdım. Bu Dento Quick kitabı aslında çok incecik bir kitap olsa da sizin aklınıza gelmesini istediğim sınavda çağrışım yapmanızı istediğim görseller ve bilgilerle veya yazılarla dolu. Ve bu yüzden de her yere görsel koydum bakın. Çünkü bir çağrışımlar genellikle sadece yazılarla olmaz. Çağrışım yaparken beyin, aa şu sayfada şu vardı, şu görselin altında bu yazıyordu şeklinde çağrışımlar da yapar. Aa ben bu bilgiyi bir yerden hatırlıyorum, evet doğru cevap bu olmalıydı diye. Veya tablolar çok önemlidir hızlı tekrarlarda. Tablolar çünkü birçok bilgiyi alıp sizin öğrenebileceğiniz hale sokar, tekrar edilebilecek hale sokar. O yüzden de hızlı tekrarın en güzel yolu bol şekil, bol spot bilgi, bol tablolarla meydana gelir ve bu kitapta inanın hepsi var. Yani sadece 91 sayfa olduğuna bakmayın. Aslında bütün kaynaklarda kullandığımız ondan fazla textbook'u Böyle 91 sayfanın içerisine sınavda çıkabilecek ve çıkmasını düşündüğüm yerlere ağırlık vererek bu 91 tane sayfacığın içerisine sığdırdım. O yüzden ne yapacaksınız? Sınavdan önce Dento Quick'i bol bol tekrar edeceksiniz. Bol bol kısa süreli hafızanıza bilgileri atacaksınız. Bol bol çağrışımlar yakalayacaksınız ve bu da bu kitapta size bu konuda çok büyük fayda sağlayacak, emin olabilirsiniz. Ve yine de takıldığınız yer olursa Quick adı altında hızlı geçtiğiniz veya anlamadığınız yer, ben bunun detayını da öğrenmek istiyorum derseniz ben zaten hep buradayım. Konu anlatımlarımız zaten burada, soru çözümlerimiz her zaman için burada. Onlar da size bir bilginin pekiştirilmesinde yine yol arkadaşı olacaklar. Peki, hepinizi öpüyorum şimdiden. Sınavda hepinize başarılar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın.